Siyonizm, 19. yüzyılın sonlarında modern bir siyasi hareket olarak doğmuş olsa da, kökleri çok daha derinlere, binlerce yıl öncesine, antik Yahudi dini metinlerine, tarihsel travmalara, kimlik inşasına ve ruhani beklentilere uzanır. Modern Siyonizmi anlayabilmek için onu yalnızca Theodor Herzl'in 1896'da yazdığı Der Judenstaat, Yahudi Devleti ile başlatmak büyük bir tarihsel indirgemecilik olur. Bu nedenle Siyonizmin 19. yüzyıl öncesi köklerini anlamak, hem Yahudi kimliğinin nasıl şekillendiğini hem de toprak, vaat, sürgün ve kurtuluş kavramlarının nasıl iç içe geçtiğini çözümlemek açısından zorunludur. Bu kapsamlı analiz şu ana başlıklar etrafında yapılandırılacaktır. Siyonizm nedir? Tanımsal ve kavramsal giriş. Tevrat ve Tanah'ta toprak sözü, dini Siyonizmin ilk temelleri. Sürgün ve diaspora, ruhani travmaların kimlik inşasına etkisi. İkinci Tapınak sonrası beklentiler, Mesihçilik ve geri dönüş ütopyası. Orta Çağ Yahudi düşüncesinde yerleşiklik ve gelecek umudu. Kabalistik Siyonizm, Lurainik Kabala ve Mesih'in zorlanması. Sabetaycılık, Frankizm ve Proto-Siyonist sapmalar. Modern öncesi Yahudi kolonizasyon girişimleri ve pratik Siyonizm. Hristiyan Siyonizmi, Protestan reformu ve Eski Ahit teolojisinin siyasi yansımaları. Sonuç, tarihsel Siyonizmden politik Siyonizme evrilen süreklilik. Birinci Siyonizm nedir? Tanımsal ve kavramsal giriş. Siyonizm terimi, ilk kez 1890'da Avusturyalı Yahudi düşünür Nathan Birnbaum tarafından kullanılmasına rağmen, Siyon, Zion, sözcüğü kutsal metinlerde ve Yahudi teolojisinde binlerce yıl öncesine dayanır. Siyon, Kudüs'teki bir tepeyi, dolayısıyla Tanrı'nın halkıyla buluştuğu, adaletin ve Tanrı'nın hükümranlığının merkezi olarak tahayyül edilen mekanı ifade eder. Siyonizm, modern dönemde Yahudilerin kendi ulusal devletlerini kurmaları gerektiğini savunan siyasi bir harekettir. Ancak bu düşünce, sadece siyasi değil, aynı zamanda teolojik, mesihçi ve tarihsel boyutları olan çok katmanlı bir paradigmadır. Bu nedenle Siyonizmin 19. yüzyıl öncesi kökenlerini anlamak, onun yalnızca modern bir milliyetçilik değil, aynı zamanda çok daha derin, kadim bir arzunun sekülerleşmiş hali olduğunu gösterir. İkinci Tevrat ve Tanah'ta toprak sözü, dini Siyonizmin ilk temelleri. Yahudi kutsal kitaplarının, Tanah, en önemli motifi, vaat edilen topraktır. Bu motif, yalnızca tarihsel bir mekana değil, Yahudi halkının kimliğine, görevine ve geleceğine dair derin anlamlar taşır. Tanrı, Hazreti İbrahim'e, onun soyuna Kenan ülkesini vaat eder. Kenan diyarını sana ve soyuna ebediyen vereceğim. Tekvin, Yaratılış, 17/8. Bu söz, yalnızca bir toprak vaadi değil, bir kimlik ve aidiyet sözüdür. Musa önderliğinde Mısır'dan çıkış ve Kenan'a yöneliş, sadece coğrafi bir göç değil, aynı zamanda teolojik bir yürüyüştür.
Vaat edilen toprak, Tanrı ile yapılan ahdin bir parçasıdır. İsrailoğulları bu toprağı Tanrı'nın emirlerine sadık kaldıkları sürece ellerinde tutabileceklerdir, aksi halde sürgün edileceklerdir. Bu teolojik şartlılık, hem Yahudi sürgünlerinin hem de kurtuluş umutlarının temelini oluşturur. Bu anlamda, toprağa dönüş, sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhani bir dönüş, Tanrı'nın iradesine yeniden bağlanış anlamına gelir. Bu anlayış, dini Siyonizmin özünü oluşturur. Üçüncü sürgün ve diaspora, ruhani travmaların kimlik inşasına etkisi. M.Ö. 586 yılında Babil Kralı Nabukadnezar tarafından birinci tapınak yıkıldığında, Yahudiler ilk büyük sürgünü yaşadı. Bu olay, Yahudi tarihinin ve teolojisinin dönüm noktalarından biri olarak kabul edilir. Ancak asıl travmatik kırılma M.S. 70 yılında Romalı General Titus'un Kudüs'ü yerle bir edip ikinci tapınakı yıkmasıyla yaşandı. Bu olay, kitlesel bir diasporaya, yani Yahudi halkının yeryüzüne dağılmasına yol açtı. Bu sürgün, Yahudi teolojisinde Tanrı'nın halkını cezalandırması olarak yorumlandı. Ancak aynı zamanda Yahudiliğin içe dönmesine, hafıza ve kimlik üzerinden inşa edilen bir bekleyiş dinine dönüşmesine neden oldu. Kudüs artık yalnızca bir şehir değil, bir idealdir. Her sabah duasında Kudüs'e dönük dua eden Yahudi, fiziksel olarak değilse bile ruhani olarak oradadır. Talmud'da geçen şu ifade bu ideolojinin özüdür. Kudüs'ü unutursam, sağ elim kurusun. Tehillim, Mezmurlar 137/5. Siyonizm, bu travmatik hafızanın üzerine kurulmuş bir idealdir. Dönüş, sadece politik bir hedef değil, Tanrı'nın halkına verdiği sözü yerine getirmesi beklentisidir. Dördüncü İkinci Tapınak sonrası beklentiler, Mesihçilik ve geri dönüş ütopyası. İkinci Tapınak'ın yıkılmasından sonra Yahudi halkı arasında, Mesih beklentisi merkezi bir tema haline geldi. Bu Mesih, hem dini hem siyasi bir kurtarıcıydı, Tanrı tarafından gönderilecek, düşmanları yenecek, tapınağı yeniden inşa edecek ve halkı topraklarına geri döndürecekti. Bu anlayışta, geri dönüş, pasif bir şekilde Tanrı'nın zamanını beklemeyi gerektirirdi. Zira toprağa dönüş ancak Tanrı'nın inayetiyle mümkündü. Bu yüzden çoğu Yahudi geleneği, aktif bir şekilde toprağa göçü, aliyah, teşvik etmemiş, hatta kimi zaman buna karşı çıkmıştır. Mesih beklentisi, sadece dini değil aynı zamanda politik direnişin de motivasyon kaynağıydı. Bar Kohba isyanı, 132 ila 135, bu bağlamda değerlendirilebilir. Roma'ya karşı son büyük Yahudi direnişi, Mesih'in gelişine zemin hazırlamak için yapılmıştı. Bu Mesihçi beklenti, 19. yüzyıldaki seküler Siyonistlerin bile zihnini etkilemişti. Theodor Herzl bile Yahudi halkının geri dönüşünü ilahi bir plana bağlayan geleneksel anlatılardan etkilenmiştir.
5. Orta Çağ Yahudi düşüncesinde yerleşiklik ve gelecek umudu. Orta Çağ boyunca Yahudi toplulukları diasporada yaşarken, Siyon'a dönüş umudu her zaman canlı tutuldu. Yahudi dualarında, mezar taşlarında, dini ritüellerde bu tema tekrar tekrar işlendi. Yahudi düğünlerinde damat, bir cam parçasını ayakla kırarak Kudüs Tapınağı'nın yıkımını hatırlatır. Bu bir yas değil, bir hatırlatma ve umut eylemidir. Orta Çağ düşünürlerinden Maimonides, Musa bin Meymun, Mesih'in gelişi ve Yahudilerin topraklarına dönüşünü iman esaslarından biri olarak kabul etmiştir. Ona göre, bu dönüş sadece bir halkın göçü değil, ilahi düzenin yeniden tesisi olacaktır. 6. Kabalistik Siyonizm, Lurainik Kabala ve Mesih'in zorlanması. 16. yüzyılda Safed, Tzfet kentinde gelişen Kabala geleneği, Siyonizmin mistik kökenlerine kapı aralar. Isaac Luria, Arizal tarafından geliştirilen Lurainik Kabala, sadece bireysel değil, kolektif bir kurtuluş teorisi sunar. Luria'ya göre Mesih'in gelişi insan eylemine bağlıdır. Tikkun olam, dünyayı onarma fikri, insanın sorumluluğunu ön plana çıkarır. Bu anlayış, aktif bir şekilde Siyon'a dönüşü kutsal bir görev haline getirir. Yani beklemek yerine, harekete geçmek gereklidir. Bu düşünce biçimi, daha sonraki proto-Siyonist hareketleri, özellikle Hasidik düşünceyi, Sabataycılığı ve 19. yüzyıldaki pratik yerleşim girişimlerini doğrudan etkiler. 7. Sabetaycılık, Frankizm ve Proto-Siyonist sapmalar. Sabetay Sevi, 1626 ila 1676, kendisini Mesih ilan ettiğinde, Yahudi dünyasında büyük bir dalgalanma yaratmıştır. Sevi'nin etkisi sadece inançsal bir kriz değil, aynı zamanda, toprağa dönme meselesini de gündeme taşıyan bir fenomendir. Ona inanan binlerce Yahudi, Osmanlı topraklarına göç etmiş, geri dönüşün başlangıcı olduğuna inanmıştır. Bu hareketler başarısızlıkla sonuçlansa da, şunu göstermektedir: Yahudi halkı, tarih boyunca birçok kez, dini ya da mistik öncüler etrafında, geri dönüş hareketlerine girişmişlerdir. Bu proto-Siyonist eğilimler, 19. yüzyıl Siyonizmine zemin hazırlayan ruhsal ve tarihsel atmosferi oluşturmuştur. 8. Modern öncesi Yahudi kolonizasyon girişimleri ve pratik Siyonizm. 18. yüzyıl boyunca ve 19. yüzyılın başlarında, özellikle Doğu Avrupa ve Osmanlı topraklarında bazı Yahudi toplulukları, bireysel ya da küçük gruplar halinde Filistin bölgesine göç etmeye başlamışlardır. Bunlar genellikle dini gruplardı ve geri dönüşü Mesih'in gelişine hazırlık olarak görüyorlardı. Bu dönemde Safed, Tiberias, Hebron ve Kudüs gibi kentlerde Yahudi nüfus yeniden artmaya başlamıştı. Özellikle Gaon of Vilna'nın öğrencileri, Mitnadik akımı, 19. yüzyıl başlarında Filistin'e göç ederek dini temelli bir Siyonizmin pratiğini gerçekleştirmişlerdir. Bu hareketler, politik değil, mistik, dini ve ruhani motivasyonlarla yapılmıştı. Ancak bu erken, Aliyah dalgaları, modern Siyonist yerleşim hareketlerine fiziksel ve sosyolojik bir zemin hazırladı.
9. Hristiyan Siyonizmi, Protestan Reformu ve Eski Ahit Teolojisinin siyasi yansımaları. Siyonizmin sadece Yahudi kaynaklı olduğunu düşünmek yanıltıcıdır. 17. ve 18. yüzyıllarda Protestan Hristiyanlık içinde de bir Hristiyan Siyonizmi gelişmiştir. Bu akım, Eski Ahit'in literal yorumuna dayalı olarak Yahudilerin Filistin'e dönmesi gerektiğini savunmuştur. İngiliz Puritanlar ve Amerikan Evangelikleri bu anlayışın başını çekmiştir. Bu akım, Yahudi halkının topraklarına dönmesini Mesih'in ikinci gelişine hazırlık olarak görüyordu. Bu görüş, 19. yüzyılda İngiltere'deki politik elitleri bile etkilemiş ve Yahudilerin Filistin'e yerleştirilmesi gerektiği yönünde siyasi girişimlere neden olmuştur. Bu bakımdan, Siyonizmin tarihsel kökenleri sadece Yahudi değil, aynı zamanda Hristiyan teolojisiyle de iç içedir. 10. sonuç, tarihsel Siyonizmden politik Siyonizme evrilen süreklilik. Siyonizm, modern anlamda 19. yüzyılda siyasi bir ideolojiye dönüşmüş olsa da, onun kökleri dini, mistik, tarihsel ve kültürel olarak binlerce yıl öncesine dayanır. Tevrat'ta başlayan vaat, sürgünle devam eden trajedi, Mesihçi umutlarla yoğrulan teolojik kimlik ve Kabala'nın mistik dokusu içinde, Siyonizm bir ideolojiden ziyade bir beklentidir. Modern Siyonizm, bu tarihsel ve dini birikimin sekülerleştirilmiş bir versiyonudur. Herzl'in Der Judenstaat'ı, aslında Tevrat'ın sekülerleşmiş bir yorumudur. Bu bakımdan, 19. yüzyılda kurulan Siyonist hareket, bir kopuş değil, kadim bir umudun siyasi forma bürünmüş halidir.